Evet selam. Bugün son stok tank videomuzu çekiyoruz. O da C C'nin stok hali. Şöyle hemen gelelim, donanımlarını göster. Ne donanımları? Şunları hocam şöyle full stok yapalım. Gelelim. Sar malzemelerini de şöyle takalım hadi. Şöyle bir de motor takalım maneviyattan. Gereçlerimizi takalım. Ee, stok tank videosuydu bu ama donanımı da açmayacağım hadi, son olduğu için donanımı açmayacağım hadi. Bu seferlik de benden olsun diyelim. Kamo da takmıyorum. Bu tankın neyine kamo takacağım zaten, şu tipe bak. Abi bildiğiniz gibi kanalda stok tank videolar serimiz vardı. Özellikle bunların ne özellikle hatta hepsi bunların seksen bin netlik katı üyeliği de gelmişti. Ama üyelikler değişti. Normalde bildiğiniz gibi altmış bin net, yetmiş bin net, seksen bin net ve artık yeni bir üyeliğimiz var. O da stok tank video isteği. Direkt video isteği olarak sadece stok tank bana çektirmek istiyorsanız bin liralık bir üyelik açtım. Bunun sebebini zaten maçlarda konuşuruz. Oyunlar bayağı uzun sürecek bizim için. O yüzden bunları maçta konuşalım. Şimdi bildiğiniz gibi normalde altmış bin netlik, yani en uygun fiyatta üyelik var. Siz kanala üye olduğunuzda ne oluyor bu arada? Benim kanalda zaten direkt oynama listelerine gelip katıla özel olan oynama listesini açıp da videoları izleyemezsiniz ama en azından oradaki videoları görürsünüz. Ne sıklıkla video attığımı görürsünüz. Böylelikle içinde hoşunuza giden videolar varsa veya merak ettiğiniz videolar varsa kanala üye olup bakabilirsiniz. Zaten altmış bin netlik üyelik on lira. Bedava, yani bedava değil on lira. Eğer paparanız varsa bedava. Çünkü Papara'da bu bir sponsorluk değil bu arada. Çünkü Papara'nın her ay YouTube'a ödediğiniz paranın yüzde yok pardon on lirasını size iade ediyor. İşte örnek veriyorum. İşte YouTube Premium aylık var mesela yüz altmış lira. Siz Papara ödersiniz eğer onu yüz elliye düşürüyor. Ben de özellikle üyeliği zaten on lira yaptım ki siz on liraya üye olun, sonrasında paparası olanlar direkt bedavaya üye olsunlar. Yani aslında gerçekten bedavaya benim kanalıma üye olabilirsiniz. yetmiş bin nette sadece bu arada altmış bin nette olunca ekstra videolar var. E, katıl videoları açılıyor. Onları görüyorsunuz. yetmiş bin net üyelik otuz lira. Onda peki ne var diye soracak olursanız da onda olan şey dur. Elefantmış. Hocam on, buna normal hemen deliyoruz. Güzel. İyice eğim, eğim süresine bak abi. Golda geçelim. Adam kendini aşağı atacağı için. Şöyle bir şey değil. Ah güzel. Güzel. Sıfır çekmedik. Güzel. Ama rakip de sol tarafta. Gerçi benim gitmeme gerek yok oraya ya. Bakıyorum da çok fazlalar. yetmiş bin üyelik ise otuz lira aylık. Bunda nasıl ayrıcalıkları var diye sorduğunuzda, soracak olursanız da e, benimle genellikle hafta sonları oluyor. Benim boş olduğum zamanlar oluyor ama genellikle hafta sonları oluyor. Hafta sonları benimle turn atabilirsiniz. Bana replaylerinizi gönderip replaylerinizi yorum atabilirsiniz. İşte hatalarınızın olduğunu düşünüyorsanız benim kendi görüşlerimi görebilirsiniz. Canlı yayınlarda, videolarda benimle turn olarak videoya çıkabilirsiniz. Böyle ekstra seçenekleriniz var. Tabii yine altmış minutlik olan bu video izleme e, avantajınız oluyor tabii. Bir de seksen minutlik üyelik vardı bildiğiniz gibi. Hala var. seksen minutlik üyelik değişmedi. seksen minut üyelikte bana ayda bir tane video çektirebiliyorsunuz. Yani yetmiş bin üyeliğin ayrıcalıklarına sahipsiniz. altmış bin üyeliğin ayrıcalıklarına sahipsiniz. seksende bir de ayrıyetten bana ayda bir tane video çektirebiliyorsunuz.
Bunları, bu video isteğini, bu haklarını canımız, ciğerimiz, arkadaşlarımız Stock Tank olarak çektiriyordu. Şimdi Stock Tank'ın kanalda çok fazla seveni var. Aynı zamanda inanılmaz nefret edeni var. Yani görüyorum yorumlara Stock Tank yazdığını gördüm çıkıyorum falan diyen. Hani inanılmaz bir nefret, inanılmaz bir sevda var. Yani asla anlamıyorum bu e, Stock Tank videolarının nasıl bir yere gittiğini. O yüzden
Burada videoyu yüzde elli beşe varan wotblitz indirimi için bölüyorum. otuz Mart'a kadar geçerli olan AppGallery'nin Türkiye Ramazan ayı özel etkinliğinden bahsedeceğim sizlere şimdi. Öncelikle Huawei AppGallery indiriyorsunuz. Kayıt işlemlerini yaptıktan sonra AppGallery üzerinden World of Tanks Blitz'i indiriyorsunuz. Huawei AppGallery üzerinden World of Tanks Blitz'e girip bu şekilde satın alımlar yapıyorsunuz. Peki indirimden nasıl faydalanırız derseniz de çok basit, şu şekilde olacak. Videonun yorumlarında ve açıklamalarında vermiş olduğum link üzerinden bu kampanya adresine geliyorsunuz. Burada yüz T L, yüz yetmiş beş T L ve üç yüz altmış T L değerinde üç adet kupon alabilirsiniz. Ayrıca her yükleme işleminizde de yüzde on beş Huawei puanı geri alabileceksiniz. Üstelik bir de wotblitz severlerin iyi bileceği drawlara katılma şansınız var. Her yüz elli T L'lik yükleme size çekilişe katılma hakkı kazandıracak. Birazcık iyi bir R N G ile yüz T L nakit puan kazanabilirsiniz. Ben size tanıtımı yaparken de ekranda gördüğünüz üzere yüz T L'lik, yüz yetmiş beş T L'lik ve üç yüz altmış T L'lik anında indirimleri bu şekilde kullanabilirsiniz. Eğer aklınıza takılan bir şey olursa videonun yorumlarında ve açıklamasında bulunan adres bağlantılarından direkt olarak AppGallery yetkilileriyle iletişime geçebilirsiniz. Fiyatlar ne yazık ki gitgide artıyor. Bu yüzden yüzde elli beşe varan indirim için videonun hem açıklamalarına hem de yorumlarına sabitlediğim kampanya linkine ulaşabilirsiniz. Bence kaçırmayın, güzel fırsat. O zaman hadi videoya devam edelim.
Evet, birçoğunuz izlemek isteyen, şöyle oylama açtım, yüzde elli dönüşlere bakar mısın? Abi iğrenç ya. yüzde ellilik bir oran istediğini söylemişti. yüzde ellilik bir oran ise gelmesini istemediğini söylemişti. Ben de Stock Tank video isteklerini işte şey yapmıştım. seksen minetten üyeyseniz bir ay Stock Tank çektirin, bir ay ise normal video çektirin. Hani böylelikle direkt mantık olarak e, Stock Tank video sayısı kanaldaki yarıya düşecekti. Abi bu da olmadı. Hala nefret ediyorsunuz. <laughs> O yüzden e, komple bundan sonra mermi atacağım bu arada. Zaten başka kimseye vuramayacağız. Güzel. Ben de artık komple kaldırmaya karar verdim. Dayanamadım artık. Yani o kötü yorumlar çok kötü bu arada. Hani yorumlara bakıyor. Hatta siz de bakabilirsiniz. Şimdi oynatma listesini çıkartayım. Stock Tank diye ayrı bir oynatma listesi de var. Oynatma listesindeki yorumlara baktığınızda gerçekten böyle şey savaş var orada gerçekten. Ama bunun son Stock Tank videosu olacağını düşünüyorum. Böylelikle aslında resmiyette Stock Tank videolarının komple bitirmedik. Ama gelmesini çok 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 zor hale getirdik. Yani aylık bin lira ben üye olmam yani kimseye. Siz de olmazsınız diye <laughs> bin liraya çektim. Çektiğim gün Seku üye oldu. Ee, sağ olsun Seku. Bu videoyu isteyen de Seku bu arada. Şaşırdık mı? Hayır. Asla şaşırmadık. Asla.
Yani e, Seku bilmiyorum artık stok tank video isteği var ama e, oradan üye oldu. Aylık bin lira. E, eğer stok tank çektirmek istiyorsanız aylık bin liraya bana üye olabilirsiniz ama yani ben kimsenin üye olacağını düşünmüyorum. Böylelikle stok tank videolarının geleceğini düşünmüyorum. Seku da zaten ben üye oldum ama stok tank çektirmeyeceğim. Sana destek olmak için üye oldum diyor. E, bakalım göreceğiz. Yani şu an her şey Seku'ya bağlı. Ama ben bir süre stok tank videosunun geleceğini düşünmüyorum. O yüzden bu videoya son stok tank videosu dedik. Dediğim gibi kanala katılmak isterseniz zaten kanalın direkt o katıla tıklayınca çıkan videoda ben her şeyi anlattım size. E, detaylıca. Zaten yine az önce detaylıca her şeyi anlattık. Şimdi ise
Kanala zaten abonesiniz. altmış, yetmiş ve seksen winnetten üye olabilir. yetmiş winnet ile benimle sesli şekilde takım atabilir. Winnet kasabilir. İstediğiniz replayleri bana yorum atabilir. Takipçi maçlarına replay atabilir. Canlı yayınlarda takım atabilir. seksen winnet ile ise bunların hepsi ve artı olarak ayda bir tane bana video çektirebilirsiniz. Veya bunların hiçbirini yapmayıp papara ile bedavadan altmış winnet ile üye olup muhteşem harika süper facecam'li videolara erişebilirsiniz.
C C'mizi oynayalım. Bu tank bu arada full halinin iyi olduğunu düşünenler var. Neden? Çünkü topunu on üç derece yiyor ve on üç derece yediğinde gerçekten kafası delinmiyor. Tabii bu stok kuleli değil, full kulesiyle delinmiyor. Evet ama tank inanılmaz hantal, topu çok kötü, D P M leş gibi, cezalı mermisi var. Yani sadece bir gere geçip topu on üç derece yiyip kafası delinmiyor. Bu kadar. Başka hiçbir esprisi yok. Zaten bir tane böyle bir şey de tankı iyi yapmıyor kesinlikle. Ve ben bu tankı stok oynuyorum. Evet, yaşasın. Oo. Spot dedik ve muhtemelen tepede, aynen tepede bir şey var. Dağ keçisi. İyice eğim alalım. Zaten e, şeyimiz, drone'umuz falan da yok. Nişan almayı görüyorsunuz. Şöyle topumuzun nasıl eğildiğini görüyorsunuz değil mi? Bak bak bak. O boş kızı oraya hit atmayacağım. Normal mermide delmez diye düşündüm. Altta biri var. Ona zorlayalım mı? Ne dersiniz? Gerçi ona zorlayamayız çünkü adam şimdi hasar yiyecek. Dememe kalmadan yedi zaten. Kendini geri atar diyordum. Yo, bayağı istekli kepi almakta. Şöyle bir döneyim hocam. Gitmiyor, dönmüyor. Şuna bak. Bunun full halde gitmiyor ve dönmüyor bu arada. O ne lan? Aa kral ya. Abi Scorpion oyuncuları çok vefalı ya. Bak işte Scorpion böyle O P tank. Ya ben stoğum diye gelmiş bana burada iki tane patlayıcı şansı veriyor. Abi bunu P M olsa yapmazdı bu arada. Bunu P M ol... Yapma Scorpion. Son mermi atmayacağım sana lütfen. Sal beni. Bak aim alıyorum. Ammo atıyor adam ilk mermisinde. Scorpion öyle öyle güzel tank ya. Gördünüz mü? Adam sırf hasar atalım diye nehirden geçti yani manyak. Şöyle bir tık ilerleyeceğim. yüz iki gelmemiş. Çok iyi, tamam. Şu Emil'i oynayalım diyeceğim. Daha yedi saniye mi? Dur ben bir geri gideyim. Gerçi ileri gidelim. Anca gideriz zaten. Mermimiz yüklenir değil mi? Aynen öyle oldu. Oo. Dostun Allah'tan küçük topmuş, tamam. Normal mermi şu topumuz hayvan gibi eğiliyor. Şu Emil'den yiyebilirim. Dostundan yiyebiliriz. Tankımız çok hantal. İnanılmaz hantal. Şöyle bir full aim. Değdi mermi ama girmemiş. Ön üstüne gitmiş. Yok. Hayır. Hayır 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 hayır. Tamam. Güzel. Allah'tan vurmadı. Güzel. Tamam. Şöyle bir tık Emile Ama dostum da var. Şimdi o adam saçma sapan bir yere geçtiyse ölmeyelim. Dur, bu maç hasar attık gibi. Scorpion sağ olsun. Şöyle bir abi topumuz eğiliyor da zırhımız yok yani satayım. Top eğ sadece eğiliyor bu kadar. Şimdi stok kule olduğu için zırhımız yok diyorum bu arada. Full kulesi zırhlı şimdi, yalan yok. Şuradan bir L T deneyeceğim ama kafam sağdan gözüküyor. Dostum beni çekebilir. L T de çok güzel gözüküyor. Şöyle eğim. Güzel. O ne? Aman. Blind atmayacağım. Zaten cezalı mermi falan. İyi ki atmamışız. Adam orada değilmiş. Peki. Birazcık bekleyelim bakalım ne olacak. Bakalım. Bakalım. L T yapacak mısın onu? L T yaparsın yaparsın. Ama hasar daha yapmaz o ya. Adam hasar yedi. Ya dostun çok sıkıntı ya. Canım da yok. Aslında bir şey, hayır. Güzel. Aa, Vipera. Ben bunu Selamati sanıyordum. Gerçi çok farklı yok ama. Nasıl yok? Selamati çok daha iyi. Vipera kötü tank hocam. Boş tank. Şöyle iyice eğim alsam. Oha, mermi nereye gitti? Bu arada benim aklıma yeni geldi. Ee, çok güzel bir yere geçeceğim şimdi. Cezalı mermi atmıyoruz. Hayır. Şurası. Ben niye buraya daha önce gelmedim? Bu tankın bu map'te yapacağı en güzel şey. Şuraya çıkıp on üç derece eğik kafadan. Gerçi stok tankın, yani stok kule deniyor mu bilmiyorum ama öğreniriz. Şimdi bakacağız deniyor mu denmiyor mu? Full kule olsak var ya, burada hayvan gibi oynayarak. Ben bunu niye şimdi düşünüyorum? Tank stok olduğu için beynimize stok. Anca aklıma geldi. Bakın maç bitti falan böyle. Benim anca aklıma geldi. Çok iyi oldu dostunu açmamız. Heat'e geçelim. Bir tane vuralım. Emin değilim kafam deliniyor mu çünkü. Deliniyor mu deliniyor mu asla bir fikrim yok. Şu kısım. Hayır. Buradan ben bu arada on derece top eğimi olan tanklara bir de geliyorum. Bu tankla niye şimdi geldim? İnan ben de bilmiyorum. Evinin üç yüz yirmi alfası var ya. Sen geri gelsene kral. Bekleyelim son mermiyi. Güzel. Emin bir beni sal da. Ben bunu yapacağım ya. İki tane atacağım bu arada. Son mermiyi de atacağım buna. Abi bu tankla üç K vurdum. Bence bu, bu inanılmaz bir başarı bence. Hatta üç buçuk dört bir şeyler var. Oha. Bence bu inanılmaz bir başarı. İnanılmaz. İyi ki son mermi yapmışız bu arada. Hayır. Aa, vurdu kupol ama çeviremedim. O kadar yavaş ki hem tankın kendisi antal hem kafası yavaş, tam bir Mino ya. Bu arada kanalda da güncel ve çok ciddi objektif bir Minotauro videosu var. Arka arkaya beş maç. Orada çıldırmıştım. Kartlardan çıkartıyorum şimdi. Merak eden oradan bakabilir. Gerçekten e, sinir bozucu bir tanklar. Ve ben bu tankla oha abi çok iyi. Tamam, güzel. Devam edelim. Devam edelim. Bence mükemmel. Yani bu tankın stok hali yapabileceği en yüksek hasar yap. Oyundaki en yüksek hasar bence. Bu tankın stok hali yapılmış en yüksek hasar olduğunu düşünüyorum. Aksini iddia eden varsa ee, yoktur. Yani varsa diyeceğim. Abi kim bu tankı stok oynayarak üç bin, dört bin vurabilir ki? Peki bir kumar oynayalım mı? Ben sağa gideceğim. Çünkü adamların üç ağırı üç dirisi var, bir metleri var. Abi şansımıza bak. Ben winrate kastığım yayınlar var biliyorsunuz. Yayınlara gelin bu arada. Winrate kastığım yayınlarda ağırların sola gitmiyor abi. Yani o kadar map'e yazıyorum, şöyle şöyle yapıyorum. All left yazıyorum falan ama kimse gelmiyor. Şimdi stock C C oynuyoruz ve o yüzden ağırlar med'e gidiyor değil mi? Süper abi. Gerçekten bravo. Ben şu noktaya gelip on üç derece top aim'i kullanıp ağırlarının da burada olmasını dileyeceğim. Ama stok kulemiz deliniyor mu delinmiyor mu? Gerçekten hiçbir fikrim yok. Ee, bakalım ne olacak.
Sol tarafta boş. Evet, ağırlar burada. Tamam, ilk kumar tuttu. Güzel. Adamlar burada. Bu güzel. İkincisi, kafamız deliniyor mu? Önemli olan bu. İyice, iyice top eğimimizi kullanalım ki kafamız daha da böyle açık kazansın. Daha zırhlı hale gelsin. A M X. Aa, aa, güzel çevirdi. Bilmiyorum direkt yaptım. Neyse, Heat'e geçelim. Şöyle. Şöyle bir kafayı çıkartalım mı? Biri var mı yok mu? Güzel. Metleri de burada. Şöyle ben dur, bir bakayım deliniyor muyum? Destiny'den gözükmeden. Şöyle bir bakalım, duralım. Bizi bir atsınlar. Kimse atmıyor. Herhalde delinmiyoruz ya. Şuna sıkmayacağım abi. Zaten çok geç yüklüyor tankımız. Ee, Destiny'ye de atmayacağım. Bu da zor bir atış. Bu tankın bu topuyla. Zaten normal topuyla da yapamazsınız o atışı. Dandik topumuz var demiştik. Hmm, burada I S beş ve I S U varken sağ tarafa bakmayacağım. Arkadan T dört E bir geliyor. Şöyle merhaba kardeş. Oo, Patriot de gelmiş. O Patriot mi? Oha, wot P C oyuncuları. Gözü yaşlı. Şunu yapışacağım ki denemesin. Arkadaki Patriot farmlayacak biliyorum ama bak kupolayı çevirmeye çalışıyorum. Patriot farmlıyor biliyorum ama. Hocam alo. T otuz burada güzel. Şu mermi yüklensin artık lütfen. Gerçi yük, top eğimine bakar mısınız? Köpek gibi eğiyor tank. Patriot'e oynar mıyız acaba beyler? Adam bir nasıl flank? Ben bunu bırakıp diğer tarafa mı atsam? Vuramayacağım bu arada. Bu adamı asla vuramayacağım. Baksanıza. Öyle hantal. Abi zaten tankın full halde hantal stoğu daha kötü. Şuna yük, mermi yükleyelim. Hadi hadi hadi. Şunu bir çekelim mi? Yani aa! Aa! Abi! Nasıl? Bu arada bir şey söyleyeceğim. Bak bunlar yaşanırken bizim... O bak şu Patriot'u gördünüz mü? Gramda silemedim. Ah be. Abi bunlar yaşanırken bizim soldaki ağırlarımız neden bir tane Sevavetti'yi oynayamıyor abi? Kafayı yiyeceğim. <laughs> İğrenç. Tank dönmüyor, gitmiyor. Asla umursamıyor oyunu. Tanka bak. Şaka gibi. Abi ulan. Lan çok güzel oyun olacaktı arkamızda şu Patriot salağa gelmese var ya. Abi. Bizim, ben de diyorum ki adamların altı beş kişi burada. Kim eksikti? Bir dakika. Patriot burada. Bu soru görmedim. O da hadi campliyor diyelim. Aynen. Destiny burada. A M X burada. B Z burada. Adamların minimum beş kişisi buradayken biz sadece üç kişiyiz bu arada. Yani ben I S beş I S U. Geri kalan bizim takımdaki üç kişi nasıl solu alamıyor ve muhtemelen Gusor da arkada yatıyordu bu arada. Hani Gusor nerede spotlandı görmedim bile. Belki spotlamamıştır. Baksana hala yok. Yani başım ağrıdı. Ha, harbi şu an başım ağrıyor. Dur bir kontrol, kayıt açık değil mi? Tamam, kayıt açık. Ne oldu abi, aman aman. A T on beş videosu gibi olmasın. Şimdi onu da kartlardan çıkardım. Orada kafayı sıyırmıştım. O da anlatmıştım zaten başıma gelenleri. Bu daha yaşayamam böyle bir şey. Hayır.
Baksana hala sol, solda bir tane Semovente oyunu aldı ya. Semovente, bak bu hattın Semovente'si çok iyi. Bak bir Semovente güzel. Hani sırf Semovente, gerçi o da çok nöflendi ama hak ediyordu. Yalan yok. Harbi hak ediyordu. Sırf Semovente için bu hat yani sekize kadar gelinir ve sekize bırakılır. C C, Mino asla alınacak, oynanacak tanklar değiller ha. Ben bu T otuz olsam maçı var ya üç kere kazanmıştım. Adamların dört tane tek atışı var. Hatta beş. beş tane, evet beş tane tek atış var oyunda. Şuna bak. İnanılmaz kolay bir oyun var şu an burada. T otuz da alamayacak ama tabii kamosuz bir T otuzumuz. Arkada campliyor T otuzuyla. Campleyen T otuzlara karşı. Katıl videosunda facecam'li şekilde T otuz oynamıştım. Orada bahsetmiştim T otuzun nasıl bir tank olduğundan. Daha doğrusu T otuzun boş bir tank olduğunu söylemiştim. Bunun hakkında daha detaylı bir videoyu public olarak yapacağım. Ee, ama yine de merak edenler varsa hem facecam'li video olarak hem de e, T otuzdaki neden boş bir tank olduğumu, olduğunu düşündüğünü ne? Oha. Neden T otuzun boş bir tank olduğunu düşündüğümü ondan işte ya. Aman. Stok tank oynayınca beynim stok. Gerçekten beynim stoklaşıyor abi. Sadece tek yapması gereken şey beş tane kill alıp B Z oynamak ve çok kolay. Gerçekten çok kolay. Veya bu adam en başından beri sağ tarafa bizimle gelseydi bu arada on numara oyun oynardık. Bak. Semovente, Gusor, Patriot, A M X, Destiny hepsi tek. O da gitti hasar attı. Gerçi normal, ben şu durumda olsam ben de gider hasar atardım. Yani gerçi ben bu durumda olmazdım T otuzla. Ağır tank tarafına gelir, ağır tank tarafında hayvan gibi oyun oynardım ama işte herkes DAGLIFE izlemiyor. Ne yazık ki hocam, ne yazık ki. Ama ben bir skora bakacağım. Yine ilk üçe girmişim abi. Baksana İsu benle geldi bu arada sağ tarafa. Senlak da sağa gelmişti bizim. Şaka gibi ya. Kaç maç oldu? üç daha üç mü oldu? Ben nedense dörttü bu son maç diye ümit ediyorum. Ah, zaman geçmiyor abi. Harbiden zaman geçmiyor. Of. Şu tankta hakikaten zaman geçmiyor ya. Gerçi bunun full haliyle zaman geçmiyor ki. Store'la ne yapacağız? Yani bir yandan mutluyum. Şimdi bakın yalan yok. Ee, yalan yok. Stok tank videosu çekmeyeceğim için mutluyum bundan sonra. Yani büyük konuşmayalım gerçi. Bir anda birisi katılıp stok tank çek demez umarım. Bu arada seksen minetler bana stok tank çektirebiliyordu. Artık e, seksen minetlerin video çektirme isteği hala var bu arada. Aylık bana bir tane video çektirebilirler. Ama bunlar stok tank olamazlar. Bunu unutmayın. Yani bunu da tekrardan hatırlatalım. Mesela örnek veriyorum. E, Sorov mesela ilk aklıma geldi. seksen minet üye ve video çektiriyor bana. Mesela şey istedi. E, Angry Connor istedi mesela. Angry Connor böyle troll bir video değil. Bu arada sırf stok tank için değil. Mesela örnek veriyorum. Cezalı mermili Mino oyna videosu var kanalda. Şimdi onu da karttan çıkardım. Cezalı mermili Mino da aslında stok tanka girer. Hani böyle troll, işkence videolar diyelim aslında biz o stok tank video isteğine. Ee, bunları seksen bin net üyelikte bana çektirem çektiremeyeceksiniz bundan sonra. Haberiniz olsun. Şöyle bir patlayıcı hıvıka yüz altmış altı. Hıvık delemeyen bir tankım var şu an. Şaka gibi ya.
Abi o kadar kötü ki tank. Şuna bak. Abi inanılmaz kötü. Bir dakika. Cezalı mermi de atmayacağım kesinlikle. Hayır, o kadar iğrenç bir oyuncu değilim. Ve spot yedim. Ve spot yedim. Nereden spot yemiş olabilirim ya? Nasıl mümkün olabilir? Bir dakika dur. Sıvık bir daha geri gelir mi? Gel. Ben aim alayım iyice. <laughs> Abi bu ya. Abi çok kötü. Abi inanılmaz kötü ya. Bir de bu tank ya. Bir yandan mutluyum. Dediğim gibi bir yandan mutluyum. Stok tank videoları gel, ben gideyim mi? Ne yap? Ben ne yapayım şu an? Ben ilerleyeyim mi o zaman? Yani iki bir öndeyiz bu arada, bizim takım campliyor. O yüzden kazanacaklar sol tarafı. Bana hiç hasar kalmayacak. İki tane attığım fail H'le maçı bitirmek istemiyorum. Şöyle yukarı çıkayım da bari hasar atmaya çalışalım. Neyse, yokuş aşağı vurunca gidiyormuş ama tek sıkıntı şimdi yokuş yukarı <laughs> çıkacağız. Aa, çok kötü. Ama mesela örnek veriyorum işte e, Sorov kanala seksen minetten üye, sağ olsun ilk, ilk üyelikleri açtığından beri seksen minetten üye bana. O da güzel destek veriyor bize. Ee, İSO der mi acaba? Gerçi full olan değil, İSO vuramıyor ki. Gerçi doğru, o da İSO yani normal. Burada bir tane daha tier var. Ne o? Charioteer. Hmm. üç saniye daha beklerim bu arada ben. Bu kadar beklemişken üç daha bekleyelim de şu canavardan öyle alalım. Şöyle İSO çıkacak. Aynen. Şöyle dönelim. Bir kafamı açsana ya. Kafam deniyor mu? Merak ediyorum. Direkt kulemden deldi herif. Oha. Peki. Tamam. Um, hmm. ikiyi bekleyeceğim ama pek bana kalmayacak. Yok abi, beklemiyorum. Direkt sıkacağım. beş saniye durmayacak oyun çünkü. Onu beklesem vuramayacaktım. Dönüp şu an buna vuracaktım. Yine aynı hasar atacaktık yani. Asla mesela buna giderek yetişemeyeceğim. Arkasında bizim Samoa falan. Gerçi yetişir mi? Yok, yetişememişim. İyi güzel. İyi ki son mermi yapmışız. Giderek Emir'e. Ee, dediğim gibi seksen minetten üye olursanız bana böyle video çektirebilirsiniz. Mesela Sorov Angry Connor istedi mesela. İbrahim abi kanala seksen minetten üye. Daha geçen Obje iki yüz altmış sekiz videosu çekmemi istedi benden. Mesela arka arkaya beş maç iki yüz altmış sekiz istedi. Siz de kanalın yine seksen minetten üye olup hem bana destek olabilir hem de benimle turnu atabilir, canlı yayınlara çıkabilir, videolara çıkabilir. Bu şey değil bu arada. Ünlü oldum. <laughs> Öyle bir kesinlikle öyle bir egom yok. Hani şey, benle videolarda turnu atabilirsiniz anlamında demek istiyorum. Ee, başka Başka da bir şey yok. Ama eğer hani seksen minnet üye oldum ve ne bir video var aklımda. Onu çeker misin çekmez misin emin değilim. Üye olayım bakmayın, gerek yok abi. Discord'dan bana yazın. Zaten Discord'dan ben bütün mesajları kabul ediyorum. Şey, istekleri kabul ediyorum. Bütün mesajlara cevap veriyorum. Veya direkt yorum olarak yazın. Hani örnek veriyorum. Ben seksen minnetin üye olacağım ama cezalı mermili Mino çektirmek istiyorum. Yapar mısın? Ben de hayır diyeceğim. Bu video seçmek değil bu arada. Hani stok tank videosu dedik ama sadece stok tank olarak bakmayın buna. Hani işkence videosu. Hani bana nedense işkence çektirmeniz e, sizin hoşunuza gidiyor. Bunu yorumlarda açık açık hem şey vardı. Bana stok tank çektirenden Mert vardı. O demişti. Baby vardı bir ara. O gerçi şimdi üye değil ama e, o da stok tank çektirirken bana şey demişti. Hani hoşuma gidiyor. Hani seni işkence çekmen hoşuma gidiyor falan diyordu. Yorumlarda yine bunu yazan birçok kişi vardı. Ee, hani stok tank demek yani bu üyelik yani bin lira, evet ben umarım üye olmazsınız bana.
Allah'tan vuramadık. Güzel. İyi oldu. Maç başı direkt yarı cana düşecektik yoksa. Hmm. Bir daha bekleyelim mi Waffle? Bence Waffle çıkar ya oradan. Bir de o da burnun ucuyla çıkıyor. Bir bakalım. Aa, aşağıya almamız lazım bu arada ya. Mecbur şuraya geçmek zorundayım. Gerçi Waffle bence bana bakmıyordur. Biliyor musunuz? Evet, Waffle kaçmış. Süper oldu bu. Ben bir Waffle'a gelelim. Patlaca geçelim. Koruması var mı yok mu öğrenelim. beş saat eğim alıyorum. Koruması yokmuş. Aa, duruyor manyak. Kafanı çeviriyor, gördünüz mü adam? Dur. Hayır. O kadar yavaş mısın? Ha iyi, tamam, kurtulduk. Sıkıntı yok. Hayır S üç. Güzel. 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 Bir şey yok. Burada tek sıkıntı M iki var. Buradan çıkarken de Waffle... Aa, M iki ne kadar arkaya çekilmiş ya. Kötü oldu. I S üçe uğraşmayacağım. M iki oynamak istiyorum. Waffle'a. Hani adamlar bizim base'e girdiler bu arada. Biz hala burada. Bunun alfası kaç bu arada? Ben şuna sekiz yüz elli bir vurabilir miyim? Alfamız dört ise çekemeyeceğiz bu adamı. Bir atış desteği lazım bana. Şöyle bir yine bir şeyler deniyorum bakın. Elimden geleni yapıyorum. E, hiç iyi rolladık ha. Alfası dört yüz değil mi acaba? Bilmiyorum. Şöyle bir... Tamam, bir şey yok. Motoru basıyorum. Motoru bastım. Şu an şu an ben ben hızım. Ben ben hızım. Şöyle gelelim. Bunların waffle'ları waffle'ları nerede ya? Dur. Güzel. Tamam. Ama aa, daha da geri çekilmeyelim. Patlayacak. Eğer waffle çıkarsa vururum. Ama çıkmıyor o da. elli yüz yapma be. Waffle, waffle çıktı. Arkamdaki vur. Ha, gerçi o da olur. Sen çektin mi? Çek. Adamsın. Adam adam. Adam M üç. Şimdi oyunu oynar mısın lütfen? Full can bir ağır tanksın. Ben oyunun sonunda full can bir ağır tank görünce sinirleniyorum bu arada. Böyle oyunun ortalarında sonunda sinirleniyorum abi. Yine telefonu çalıyor. Kafayı yiyeceğim. Maç lose bu arada. Cap'ten kaybedeceğiz. E, mecbur. Bas abi, bas artık ya. Bas bas. Ne, ne korkuyorsun? Oyun zaten cap'e baksana. Hop. Şunu çekelim. Mecbur son mermi attım abi. Yoksa ölecektim. Gider ayak bir elli yüz bana gelecek. Arkadan Telos'un ikiye bir. Bana vurma. Bana vurma. Tabii. Anlıyorum. Ay. Abi bence abi bence bu tankta bu maçları üç bin vurduk ya. Ben bence her şeyi elim ben elimden gelen her şeyi en iyisini yaptığımı düşünüyorum. altmış bir metre altmış bir. otuz bir altmış dokuz mu? Televizyon iki bir. Peki, anlıyorum. Ben bence elimden gelenin maksimum buydu. Bakalım ne yapmışız beş maçta. beş maç altmış net iki bin beş yüz oldum. Bence mükemmel ya. Stok bir C C için bence mükemmel yani. Daha daha ne olsun? Daha daha ne olabilir yani? Ben, ben bir şey demek istemiyorum. Evet abi, videomuz bu kadardı. Bunlara yazın, merak ediyorum. Kaç kişi son video olduğu için mutlu? Kaç kişi son video olduğu için mutsuz? Merak ediyorum gerçekten nasıl tepki vereceğinizi. Ama bence bu karar en mantıklısı. Çünkü kanalda hem ben çekerken gerçekten yoruluyorum. Mesela örnek veriyorum. Bugün üç tane arka arkaya beş çekeceksem Yani bir tane stok tank A K K beşi üç tane normal A K K beşe denk geliyor. O öyle benim enerjimi sömürüyor. O yüzden bence e, hani komple kapatmıyoruz, böyle ne bileyim üç beş ayda bir belki biri üye olursa veya Seku isterse gelir. Böyle iyice kısaltırız abi. Ama dediğim gibi muhtemelen son stok tank videomuz oldu. Video bu kadardı. Discord'a katılmayı unutmayın. WhatsApp'a katılmayı unutmayın. Görüşürüz.